Şapşik kedilerle bir günüm üç. Hadi dışarı çıkacağız kedi.
Hadi.
Bak zaten şemsiyeyi özleyip duruyorsun.
Tamam ya.
Hadi bak onun yanına gideriz. Hadi.
Evden küçük bir anne yazdım bile. Ne?
Mal. Burada yazmış, evden kaçıp planları yazmış. E ne çıkardı şimdi?
Evet.
Mal bu.
Ee,
Tasmanı tutamama izin ver. Kolunu çek. Mal. Çok zor.
olmuş.
Ya hayır, eğil, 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 sen kedisin, bisiklet binemezsin. Sen öyle yürüyemezsin, ayakta yürünmezsin, insan mısın mal? Kedisin. Allah'ım ya Rabbim ya. Yürü. Tasmanı almayarak büyük su çektim. Çekiyorum belli değil, bu da dışarıda. Neyse. Ne?
Bunun içine girdi bir.
Girilir ama girmeni tavsiye etmiyorum. Salak, zaten oradan sığmazsın sen. Gel sana girim yolunu öğreteyim.
Böcek kardeş gelsene biraz bana yardım et. Gel lan.
Böcek.
Oğlum. Bak benim adım kedi.
Adını bilmiyor. Gel, senin adın Şemsi. Adını unuttum lan. Şemsi gel, bu kadar gezmek yeter.
Şemsi benim adım.
Gel çimenlere gidiyoruz.
Dur kaç kaçma aleti. Ah patim de kaşınmıştı ya. Ne iyi oldu. Çimenleri götürdüm. Hmm. Hmm.
Oh! Mal! Gel şurada, şuraya gidelim. Yaprakları sana iyi gelir. Kedi işte, başka ne yapsın?
Oynamıyorum ya. Allah. Ben...
Şimdi
Ya. Nerede ayıp geliyor ya?
<laughs> eve gidiyoruz senin. Ben Allah cezanı arabaya çıkılır mı? Ma.
Çok iyi.
Arabaya tırmanalım mı? Bu da senin cezan. Artık ben de kedi olacağım ha.